Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimize sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, videomuza geçmeden önce nokta dahi olsa yorum yapmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, Azerbaycan artık Türkiye'nindir. Her şeyimizde birleşme sağlandı. Değerli izleyenler, temaslarda bulunmak amacıyla Azerbaycan'da şehitliği ziyaret eden Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye ile Azerbaycan arasında savunma sanayi alanlarındaki işbirliğini yeni bir seviyeye taşımak istediklerini, iki devletin kabiliyetlerini birleştiriyoruz diyerek konuştu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, temaslarda bulunmak amacıyla gittiği Can Azerbaycan'da ilk önce şehitliği ziyaret etti. Merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret eden İsmail Demir, 20 Ocak şehitlerinin defnedildiği Bakü şehitliğini ziyaret etti. Değerli takipçilerimiz, burada konuşma yapan İsmail Demir, ama göründü ki kendi kuvvetine, kendi yerli sanayisine dayanmak kadar güçlü bir şey yok. Bunu Azerbaycanlı kardeşlerimiz de gayet net görüyor. Bunu çok iyi biliyor. Bu aşamadan sonra işbirliğimizi savunma sanayi teknolojiler alanında yeni bir seviyeye taşımak üzere birleşiyoruz diyerek konuştu. Değerli takipçilerimiz, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir konuşmasına şöyle devam etti. Azerbaycan'ın sahada kabiliyet gösteren, fark doğuran tüm ürünleriyle beraber bizler sanayimizi birleştiriyoruz. İki devletin kabiliyetleri artık birleşiyor. Bir ürünün satılması, alınmasının çok daha ötesinde uzun soluklu bir işbirliği nasıl oluşur? Nasıl beraber kuvvetli bir şekilde hareket edersek dünya piyasasında o şekilde hızlı bir şekilde ilerleriz diye konuştu. Değerli takipçilerimiz, Allah kardeşliğimizi daim etsin. Allah Türkiye yar olsun.